Merhaba Ayyıldız'ın sevgili öğrencileri. Yine bir matematik uygulamaları dersinde birlikteyiz. Ben matematik öğretmeniniz NESLİHAN GÜLERYÜZ. Biz bugün burada ne yapacağız arkadaşlar? Size vermiş olduğum Ü D S yani ünite değerlendirme sınavının sorularını çözeceğiz. Konumuz ne? Doğrunun eğimi ve eşitsizlik. Zaten Ercan hocamız bu konunun e, anlatımını yaptı. Ben de bunları çözerek pekiştirmesini yapacağım arkadaşlar. Şimdi ben e, ilk üç sorusunu buraya yazdım arkadaşlar. E, siz de aynı şekilde takip edeceksiniz. Herkes eline alsın mutlaka. Başlıyorum. Hazır mıyız? Hazırsak başlayalım. Şimdi birinci sorudan başlıyorum. Birinci soruda arkadaşlar bize koordinat sisteminde iki tane nokta verilmiş. Diyor ki A ve B, A ve B gibi iki tane nokta. Bu noktalardan diyor geçen doğrunun eğimi kaçtır diyor. Şimdi bizim bir formülümüz var. Eğim yani M eşittir y iki eksi y bir bölü x iki eksi x bir. Burada y iki, y bir, x bir, x iki neresi? Hemen şu verilen noktaların üzerine kodlamasını yapacağım. Şuraya ben x bir diyorum, şuraya y bir. Buraya x iki, buraya y iki diyorum. Şimdi burada alacağım arkadaşlar, yerleştirme yapacağım sadece. y ikiye ne demiştim? Eksi iki. y bire ne demiştim? üç. X iki bir. X bir iki. Ne olur buradan eksi beş bölü eksi bir. Bu da eksi eksi ne yapar arkadaşlar? Pozitif olur, artı yapar. Buradan da cevabımız beş olur. Şimdi geldim ikinci soruya arkadaşlar. İkinci sorumuz nasıl bir soru? Koordinat sisteminde doğrular verilmiş. Ee, bu doğrulara göre diyor, hangileri diyor negatif eğimlidir diyor. Burada arkadaşlar doğruların nereye kestiği hiç önemli değil. Sadece doğruların yüksekte kalan kısmının e, hangi yönde olduğuna bakın. Bakın yüksekte kalan kısım ne tarafta? Sağ tarafta. O zaman bu pozitif eğimli bir, pozitif eğimlidir. O zaman ben buraya şöyle bir artı koyuyorum. Yüksekte kalan kısım ne tarafta arkadaşlar? Ne tarafa bakıyor? Sol tarafa. O zaman bu negatif eğimlidir diyorum. Yüksekte kalan ne tarafa bakıyor yine arkadaşlar? Sol tarafa bakıyor. O zaman bu da negatif eğimlidir diyorum. Bunun da arkadaşlar direkt x eksenine paralel olduğu için zaten eğimi sıfırdır. Şimdi hangileri negatif eğimliydi arkadaşlar? üç ve dört. O zaman hemen şıkkımı işaretliyorum. Geldim üçüncü sorumuza arkadaşlar. Yine koordinat sisteminde bize iki tane nokta verilmiş. A ve B gibi iki nokta. Bu sefer eğimi verilmiş. K noktasını soruyor. Yani B noktasının ordinatı verilmemiş, bize onu soruyor. Ne yapacağım ben bu ilkinde verdiğim formülü aynen uygulayacağım buraya. Yazalım, formülümüz neydi? Yani iki noktası bilinen doğrunun eğimini bulma formülü. Y iki eksi y bir bölü X iki eksi x bir. Hemen yerleştirmemi yine yapıyorum buraya. X iki, y bir şeklinde. Burası x bir, y bir. X iki, y iki. Hemen yerleştirmemi yapacağım. Bu sefer eğimini de vermiş. Eğimini de yerine yazacağım. Eğim ne? sıfır virgül yetmiş beş. Y iki ne? K. Y bir ne? dört. X iki ne? beş. X bir ne? Eksi üç. Bunu parantezli yazmayı unutmayın arkadaşlar. Yoksa hata yaparsınız. Şimdi de sıfır virgül yetmiş beş. yetmiş beş bölü yüz değil midir? Evet. Sadeleştirme işlemimizi yaptığımız zaman buradan ne gelir? üç bölü dört gelir. Eşittir diyorum. Karşıda düzenliyorum. K eksi dört bölü beş artı üçten ne geldi burası? sekiz. O zaman bunu da yerine yazdım. Şimdi ne yapacağım? İçler dışlar çarpımı yapıyorum. üç çarpı sekiz eşittir dört çarpı k eksi dört. yirmi dört eşittir. Dağıtıyorum. dört k eksi on altı. Denklemi çözüyorum. on altıyı atıyorum bu tarafa. dört k. Burası nedir? kırk eşittir dört k. Buradan da k'mız ne gelir? on gelir. Şimdi geldik arkadaşlar dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuz nasıl bir soru? Aşağıda grafikleri verilen doğrulardan hangisinin eğimi en büyüktür diyor. Yine koordinat sisteminde arkadaşlar doğrular çizilmiş. Ee, bunların çözümlerini yaparak hangisinin büyük, hangisinin küçük olduğunu bakacağız arkadaşlar. Şimdi biz önce e, hangisinin pozitif eğimli, hangisinin negatif eğimli olduğuna bakarsak eleme yöntemine gidebiliriz. Soruyu daha kısa sürede çözebiliriz. O zaman şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Doğrunun yüksekte kalan kısmı sağ tarafa bakıyorsa eğim pozitif yönlüdür. O zaman bunun yanına bir artı koydum. Doğrunun yüksekte kalan kısmı sol tarafa bakıyorsa negatif eğimlidir. Buna bir eksi koydum. Yine yüksekte kalan kısmı bakın ne tarafa bakıyor? Sol tarafa bakıyor. Buna bir eksi koydum. Yüksekte kalan kısmı sağ tarafa bakıyor. Buna bir artı koydum. O zaman arkadaşlar ben bunları eledim. Neden? Çünkü bana hangisi büyüktür demiş. Bunlar zaten negatif. O zaman A ve B şıkkının eğimlerine bakacağım. Bu şekilde eğim bakarken nasıl olacak arkadaşlar? Dikey uzunluk bölü yatay uzunluk şeklinde olacak. Dikeyin uzunluğu kaç? üç. Yatayın uzunluğu kaç? iki birim. Burada eksi iki yazıyor ama eksi iki olarak alacak. Uzunluklar çünkü eksi olmaz arkadaşlar. Bunu üç bölü iki olarak buluyoruz. Geldik D şıkkına. Burada da arkadaşlar yine eğimimiz dikey bölü yataydan. Dikeyimiz kaç birim? iki. Yatayımız kaç birim? iki. Buradan da eğimimiz ne geldi? bir geldi. Şimdi arkadaşlar üç bölü iki, bir. Hangisi daha büyük? Adana daha büyük. Yani üç bölü iki daha büyük.
Geldik beşinci sorumuza. Bize yol çizgisinin denklemi üç x eksi iki eşittir bir şeklinde verilmiş. Diyor ki yukarıdaki yol çizgisiyle kesişmeyecek şekilde çizilecek olan diğer yol çizgisinin eğimi kaç olmalıdır? Arkadaşlar doğrularda şöyle bir şey vardı. Biz doğruların kesişmemesini istiyorsak o zaman doğruların birbirine paralel olması gerekiyor. O zaman ben tekrardan e, yine bir yol çizgisinin yol çizgisi çizeceksem, yani yol çizgisinin denklemini yazacaksam daha doğrusu eğimlerin o zaman eşit olması gerekiyor. Yani çünkü bunlar birbirine paralel olacak. Paralel olan doğruların da eğimleri nedir? Eşittir. O zaman şimdi arkadaşlar şunu şöyle alalım. Düzenleyerek yazıyorum. Biri bu tarafa atıyorum. Sol tarafa. Eşittir sıfır. Bize verilen arkadaşlar e, klasik bir e, doğru denklemi vardır. Şöyle. Bu doğru denklemine göre eğim nasıl bulunur? Şimdi ax artı by artı c eşittir sıfır tipindeki doğru denklemlerinde eğim şu şekilde bulunur. Eksi deriz. X'in katsayısı ne? A. Y'nin katsayısı ne? B. Yani eğim eksi A bölü B'dir. Ben aynı şeyi şunun üzerinde yapacağım o zaman. Eğim burada nasıl olacak? Eksi diyorum. X'in katsayısı ne? üç. Y'nin katsayısı ne? Eksi iki. Şimdi arkadaşlar eksi eksi çarptığımız zaman pozitif oldu. Buradan ne geldi? üç bölü iki geldi. Yani arkadaşlar yeni çizilecek yol denkleminin de eğimi üç bölü iki olması gerekiyor. Yani eğimlerinin eşit olması gerekiyor. Çünkü bunlar paralel. Paralelse eşit olması gerekir. Geldim altıncı soruya. Yine e, şu formatta verilen bir doğru denklemi verilmiş bize. Eğimini ikidir diye vermiş. O zaman demiş A kaçtır? Yani formatımız şöyle. Ax artı by artı c eşittir sıfır tipinde format. Eğim burada ne? Eksi diyorum x'in katsayısı bölü y'nin katsayısı. Verilen denklemi yazıyorum. Buradaki formata göre arkadaşlar eğimini yazacağım. X'in katsayısı ne? A. Eksimizi yazalım önce. X'in katsayısı ne? A. Y'nin katsayısı ne arkadaşlar? Eksi üç. Eğimini de yerine yazayım çünkü bize eğimi vermiş zaten, burada A'yı soruyor. Eğimi hemen ben yerine yazıyorum. iki eşittir. Şunlar ne yaptı? Eksi eksi pozitif yaptı. A bölü üç. Buradan şöyle paydayı bir çekip içler dışlar çarpımı yapıyorum. A eşittir iki çarpı üçten altı gelir.
Şimdi arkadaşlar yedinci sorumuza geldik. Yedinci sorumuzda arkadaşlar böyle bir şekil verilmiş, böyle bir dörtgen verilmiş bize. Buna göre diyor A B'nin eğimi kaçtır diyor. Uzunluklara bir bakalım. A D altı metre, D C on beş metre, B C on iki metre. Şimdi bana şuranın eğimini soruyor. Ben o zaman ne yapmalıyım burada? Ben eğimi bulmak için arkadaşlar şuradan bir dik üçgen oluşturmam gerekiyor. Hemen A'dan karşı tarafına bir dikme çekiyorum. Şimdi arkadaşlar burada o zaman ne oldu? Burada ben bir dikdörtgen meydana getirdim, öyle değil mi? O zaman dikdörtgenin karşılıklı kenarları aynıydı. Burası on beş metre ise burası da on beş metredir. Burası altı metre ise burası da karşı tarafı da altı metredir. Şimdi bunun tamamı on iki metre değil mi? altı metresi buradaysa buraya ne kaldı? altı metre. Şimdi arkadaşlar eğim neydi? Dikey uzunluk bölü bölü yatay uzunluktu. O zaman arkadaşlar dikey uzunluğum kaç? altı. Yatayım kaç arkadaşlar? on beş. Sadeleştirmeyi yapalım. üçe böldüm iki, üçe böldüm beş. Yani eğimimiz arkadaşlar iki bölü beşmiş. Şimdi geldik arkadaşlar sekizinci soruya. Nasıl bir soru sekizinci soru? A bir iki noktasından geçen ve eğimi iki olan doğrunun denklemi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi arkadaşlar bunu aslında şıklardan yorumlayarak da bulabiliriz. Ama daha zaman kaybolur. O yüzden arkadaşlar bunun kısa bir formülü var. Hemen formülü uygulayacağız. Nasıl? Bir noktası ve eğimi verilen doğrunun denklemi. Şöyle olacak arkadaşlar. Y eksi y bir eşittir m çarpı x eksi x bir. Burada arkadaşlar y ve x denklem kurduğum için sabit. Burada y bir ve x bir de bana verilen noktalar üzerinde yazacağım. Onları getirip buraya yerleştireceğim. Eğim de zaten belli. Yani şimdi bu denklemi ben tek tek yerine yazacağım, oluşturacağım. Şimdi şurası arkadaşlar x bir, burası y bir. Eğimimiz de iki. Alıp yerleştiriyorum. Y eksi dedim. Y birimiz ne? iki. Eşittir eğim iki. X'imiz sabit. X birimiz ne? bir. Şimdi arkadaşlar bu denklemi çözüyoruz. Y eksi iki eşittir. Dağıtalım. iki x eksi iki. Arkadaşlar eksi iki eksi iki. Bunlar birbirini zaten nötrledi. Y eşittir iki x. Böyle de bırakabilirim. iki x'i bu tarafa da çekebilirim.
İşte denklemimiz geldi. Yani cevap neymiş? Adana'ymış. Geldik arkadaşlar dokuzuncu soruya. dokuzuncu sorumuz arkadaşlar yeni nesil tarzı sorulardan. Şimdi önce bir sorumuzu okuyalım, sonra yorumlayalım. İpek demiş bir buçuk metre uzunluğunda ipe bağlı olan salıncakta sallanmaktadır. Salıncak birinci durumda yer düzlemine dik. İkinci durumda ise yani şurada yüzde yetmiş beş eğime sahiptir. İpek ikinci durumda birinci duruma göre yerden kaç santim yükselmiştir diyor. Yani arkadaşlar şu durumla şu durum arasındaki bize farkı soruyor. Ben burada ilk olarak ne yapmalıyım? Şimdi arkadaşlar şunlara iyi, iyi bakın arkadaşlar. Verilen uzunlukların cinsleri aynı olması gerekiyor. Şimdi burada bir buçuk metre demiş. Burada kaç santim yükselmiştir diye soruyor. Hemen ben bir buçuk metreyi santime çevirmem lazım. Şimdi arkadaşlar bir metre yüz santim değil miydi? yüz ile çarparım bunu. yüz elli santim yapar. Yani arkadaşlar ipin boyu yüz elli santim. Yani burası da yüz elli, burası da yüz elli. Karıştırmayalım arkadaşlar. Şimdi salınma hareketi yaptığı için ipin boyunda bir değişiklik yok. Burası da yüz elli, burası da yüz elli. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Bize diyor ki bakın ikinci durumdaki eğim yüzde yetmiş beş. Yani şuranın eğimi yüzde yetmiş beş diyor. Şöyle yapalım direkt. Şöyle. yetmiş beş bölü yüz diye hadi yazalım. Bu da sadece şimdi ne olur? üç bölü dört değil midir? Tamam. Şimdi buradan ne yapacağım arkadaşlar? Eğimi gördüğüm zaman hemen benim dik üçgen oluşturmam gerekiyor. O zaman şöyle şu ikinci durumdan birinci duruma doğru şöyle bir dikme çekiyorum. Şimdi burası yüz elli santim ve eğim belli. Arkadaşlar eğim dikey bölü yatay uzunluk değil miydi? Şurada yazayım. Dikey bölü yatay uzunluktu. Şimdi eğimimiz bize üç bölü dört olarak verilmiş. Şimdi buradan şöyle orantıda yaptığımız gibi dikeyin karşısında üç var. O zaman diyelim ki dikeye üç K veriyorum. Dikey uzunluk şurası değil mi? Ben o zaman buraya üç K veriyorum. Yatayın karşısında ne var? dört var. O zaman ben buraya ne veriyorum? dört K veriyorum. Arkadaşlar bakın burada ne oluştu? Özel bir dik üçgen oluştu. Özel dik üçgenler şöyleydi arkadaşlar.
üç, dört, beş diye özel üçgenimiz vardı bizim. Şöyle. Bunların arkadaşlar katları da olabiliyordu. Yani iki katı olsa altı, sekiz, on, üç katı olsa dokuz, on iki, on beş şeklinde. O yüzden ben buraya şöyle katları şeklinde K'yı yazdım. Şimdi o zaman bakın üç K, dört K ise o zaman şurası beş K değil mi? O zaman şurasına da beş K yazıyorum. E beş K dediğimiz yüz elli değil mi? O zaman beş K'mız yüz elli ise K'mız kaç gelir? otuz. K'mız otuz ise arkadaşlar ben şimdi şu dikey uzunluğu bulabilir miyim? Şurası üç K değil miydi? O zaman üç çarpı otuzdan ne yaptı? doksan. Yani şurası doksan. Şurayı bulmama gerek yok. Bana zaten şurayı soruyor. İkinci durumla birinci durum farkı. Tamamı yüz elli. Şurası doksan. O zaman yüz elliden doksanı çıkartırım. altmış bulurum. Yani şurası altmış. Evet arkadaşlar, geldik onuncu sorumuza. onuncu sorumuzda yine yeni nesil tarzda bir soruydu. O yüzden e, geniş olsun diye, yani yazma alanımız biraz daha rahat olsun diye tek soru şeklinde yazdım. Burada arkadaşlar sorumuzu bir okuyalım. Yukarıdaki şekilde verilen diyor, kayak pistinde diyor, C noktasından kaymaya başlayan bir kayakçı. C D bölümünü bir bölü dört eğimle. Yani o zaman şuranın eğimi arkadaşlar bir bölü dört yazdım. A D bölümünü iki bölü üç eğimle. Yani şuranın eğimi de arkadaşlar iki bölü üçmüş. Kaymaktadır diyor. Pistin C noktasının yerden yüksekliği yüz yirmi metre. Yani şurası yüz yirmi metre. D noktasının yerden yüksekliği seksen metre. Yani şuranın yerden yüksekliği de seksen metre. Buna göre diyor A ile B noktaları arasındaki mesafe, şurayı soruyor arkadaşlar, nedir diyor. Şimdi arkadaşlar, şimdi ilk ben şuradan başlayacağım. Eğimi bize vermiş bir bölü dört. O zaman arkadaşlar ben şöyle bir şey yapıyorum şimdi. Şurası seksen metre ise şimdi eğim de verildi ya, eğim verildiği zaman benim bir dik üçgen oluşturmam lazım. O zaman şuradan bir dikme çiziyorum. Zaten şunlar da yere dik vaziyetteydi. Şimdi burası seksen metre ise burası da seksen metre olur. Çünkü bakın burada ben bir dikdörtgen yarattım. Tamam, buranın kaç? yüz yirmi metre. O zaman sekseni buraya kalmışsa buraya kaç kalır? kırk metre kalır. Şimdi arkadaşlar eğimi verilmiş. Benim şu uzunluğu bulmam lazım şu mesafe için. Ben şuraya x diyorum. Eğim neydi arkadaşlar? Dikey uzunluk bölü yatay uzunluktu.
Şimdi eğimi bana bir bölü dört olarak vermiş. Dikeyim kaç? kırk. Yatayım kaç? Zaten x dedim ona. İçler dışlar yapıyorum. X eşittir dört çarpı kırktan yüz altmış geldi. Yani şurası arkadaşlar yüz altmış metreymiş. Şimdi burası dikdörtgen ya. Burası yüz altmış metre ise burası da yüz altmış metredir. Şimdi geldim, benim burada ile işim bitti. Geldim buraya. Şimdi burada zaten halihazırda bir dik üçgenim var. Şimdi aynı şeyi burası için de yapıyorum. Şuraya bakın arkadaşlar, y diyelim. Şimdi eğimi belli, dikey uzunluk belli, yatay uzunluğu bulacağım. Eğim zaten dikey bölü yataydı. Yazıyorum aynısını. iki bölü üç o zaman eşittir diyorum. Dikey kaç? seksen. Yatay ne arkadaşlar? Y dedim. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. iki y eşittir üç çarpı seksen. Yani iki y eşittir iki yüz kırk. Y'miz de buradan ne gelir? yüz yirmi gelir. Yani şurası da yüz yirmiymiş. Arkadaşlar tamamı diyor. O zaman yüz yirmi artı yüz altmış diyorum. Ne yapar? iki yüz seksen metre yapar. Şimdi arkadaşlar geldik on birinci sorumuza. Bir okuyalım sorumuzu. Nasılmış? Bir kaptaki zeytinyağı her biri on iki litre alan şişelere paylaştırılıyor. Şişelerden biri tam dolmadan diğer şişeye geçmemek şartıyla. Ben şunun altını bir şey yapayım, bizim için önemli. Şartıyla diyor. Bu iş için on şişe kullanıldığına göre kaptaki yağ miktarını gösteren eşitsizlik aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar şöyle öncelikle şöyle görsellik olarak da bir çizelim ki gözümüzde şöyle canlandıralım. En azından şöyle birkaç tane şişe çizelim. Çok güzel olmamış olabilir, kusura bakmayın artık. Şimdi bunların her biri arkadaşlar on iki litre alıyor. on iki litre alıyor. Kaç tane şişe olacak? on tane şişe kullanılacakmış arkadaşlar. on tane şişe kullanılacak. Diyor ki arkadaşlar şuraya çok dikkat edin. Yarım yarım doldurmak yok. Birini tam doldurmadan diğerine geçemiyoruz. O zaman diyor, diyor ki bize arkadaşlar e, kaptaki yağ miktarını gösteren eşitsizlik hangisidir diyor. O zaman ben bunu maksimum ne kadar olabilir diye düşünüyorum. Diyorum ki on şişe kullanıldığına göre bu on şişenin de tamamı dolmuş olsun. O zaman diyorum ki on iki çarpı ondan yüz yirmi litre olur. Yani maksimum yüz yirmi olacak. yüz yirmi dahil. Şimdi peki alt sınırı nasıl belirleyeceğim? Şimdi arkadaşlar on şişe kullanılacak diyor. O zaman zaten dokuz şişesi kesin tam dolu değil mi? O zaman on iki çarpı dokuzu kaç gelir arkadaşlar buradan? yüz sekiz gelir. Yani yüz sekiz litre kesin var. Ama onuncu şişeye de geçiş yapmış ama ne kadar olduğunu bilemiyoruz. O zaman biz diyoruz ki eşitsizliğimiz şöyle olacak. yüz sekiz küçük x küçük eşittir, dikkat edelim, yüz yirmi. Çünkü arkadaşlar dokuzu tam dolduracak ama dokuzu geçecek, yani onuncu şişeye geçiş yapacak. O yüzden yüz sekiz değil yüz sekizden fazla olacak. Tam doldurursa yüz yirmi olacak. O zaman eşitsizliğimiz bu şekilde olur arkadaşlar. yüz sekiz ile yüz yirmi arasında, yüz yirmi dahil şeklinde. Cevabımız ne? Aman burada arkadaşlar yaparken şaşırmayalım lütfen. Çünkü sayıların hepsi aynı. yüz sekiz küçük, evet, Adana. Şimdi arkadaşlar geldik on ikinci sorumuza. Sorumuz neye bakalım? Aşağıdaki eşitsizliklerden hangisinin çözüm kümesi iki x artı on üç büyüktür on dokuz eşitsizliğinin çözüm kümesine eşittir diyor. İlk olarak burada ne yapacağız? Şunun çözüm kümesini bulacağız. Daha sonra da tek tek şıkları deneyerek aynı çözüm kümesine eşit olan şıkkı bulacağız. Şimdi ilk olarak şunu yapalım arkadaşlar. Şunun çözüm kümesini bulalım. iki x artı on üç büyüktür on dokuz. Aynı denklem gibi çözüyoruz. Korkulacak hiçbir şey yok. iki x burada yalnız kaldı. on üç atıyorum karşıya. on dokuz eksi on üç, iki x büyüktür altı, x büyüktür üç. Şimdi çözüm kümesi bu arkadaşlar. Yani üçten büyük sayılar anlamına geliyor. Şimdi tek tek bu şıkları deniyorum. Şimdi alıyorum elime önce şöyle bir A şıkkını. Yazıyorum. Büyüktür on. Şimdi bunu çözelim arkadaşlar. Aynı denklemlerde olduğu gibi dağıtarak çarpıyorum. iki x artı dört eksi x büyüktür on. iki x'ten bir x çıktı. X artı dört büyüktür on. dördü attım karşı arkadaşlar. on eksi dört olur. X büyük altı. Demek ki neymiş arkadaşlar? Çözüm kümemiz bu değil. Yani bu şekilde. Geldim B şıkkına.
Şunu elimize alalım. Hemen yazalım buraya. üç x eksi iki x artı bir küçüktür bir. Şimdi arkadaşlar bunu çözeceğiz. üç x diyorum. Dağıtarak çarpıyorum. Dikkat edelim. Önünde eksi var. Eksi iki x eksi iki küçüktür bir. üç x'ten iki x çıktı arkadaşlar. bir x küçüktür bir. iki yaptım karşıya. bir artı iki oldu. X küçüktür üçten. Sakın şaşırmayın arkadaşlar. Bakın burası bizim çözüm kümemiz x üçten büyük. Burası çıktı. X üçten küçük. Yani bu da değil. Geldim C şıkkına. Hemen yazayım şu şıkkımı. X bölü iki artı bir küçüktür iki. Şimdi ne yapalım? Şimdi x'i aynı yalnız bırakacağım. X bölü iki burada kaldı. bir attım karşıya. iki eksi bir oldu. X bölü iki küçüktür ne? bir mi? Aynı denklemde olduğu gibi iki ile çarpıyorum her tarafı. X küçüktür iki. Yani arkadaşlar cevap bu da değil. Geldim Denizli'ye. Bize en sona kadar arattırdılar arkadaşlar. Yoksa bulsak hemen işaretlerdik. X eksi bir bölü iki büyüktür bir. Şimdi arkadaşlar her tarafı iki ile çarpıyorum. iki. Şimdi şurayı iki ile çarptım. iki oldu. Şurası da gitti zaten. biri karşıya atıyorum. X büyüktür üç oldu. İşte bulduk arkadaşlar. Cevabımız o zaman neymiş? Denizli'ymiş.